Herkese merhabalar. Dün akşam Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi oynandı. Biz de maç sonrası hemen sıcağı sıcağına canlı yayın yapıp maçı yorumlamıştık. Ama ben dün gece maçı tekrar seyrettim. Daha sakin bir şekilde, daha analiz eder gözle. Maçtan elde etmiş olduğum notları sizle paylaşacağım. Hakem performansı, işte Fenerbahçe'nin yaptıkları yapamadıkları, Beşiktaş'ın yaptıkları yapamadıkları, İsmail Hoca'nın performansı vesaire, bunları daha iyi analiz edebileceğimi düşünüyorum. Maçı tekrardan seyredince daha iyi veriler elde ediyorsunuz. Zaten şöyle bir öneride bulunabilirim. Bir maçı iyi analiz etmenin ana koşulu maçı tekrar seyretmektir. İkinci kez seyretmektir. Bunun yanında mümkünse maçı çıplak gözle seyretmektir. Çünkü topun olmadığı alanları da izleyebilmek için. Dün maç deplasmandaydı. Maça gidemedim ama maçı tekrar seyrettim. Maçta neyi ön plana çıkartabilirim? Maçta iki şey ön plana çıkartmasam olmazdı. Çünkü derbi tarihinde bile bu iki şey daha önce oldu mu? Bu kadar net bir şekilde oldu mu bilmiyorum. Bunlardan birincisi Fenerbahçe'nin performansı. Yani Fenerbahçe Beşiktaş'a çok büyük bir üstünlük kurdu maçta. Yani 41 veya 42 kez yanında olabilirim. Bu ikisinden bir tanesi. Ceza sahasında topla buluşmuş Fenerbahçe. Bunun haricinde topa hakimiyet, pozisyon vermemesi falan birçok açıdan, birçok istatistik ve birçok açıdan Fenerbahçe çok üstün oldu. Bundan önce hiçbir derbide bir takım bir takıma bu kadar üstünlük kurmuş olabileceğini, yani 6-0'lık Fenerbahçe Galatasaray maçında bile böyle bir şey yoktur. Veya ne bileyim işte daha farklı biten diğer derbilerde bile böyle istatistiklerin olacağını düşünmüyorum. Bu birinci ön plana çıkartacağım şey. İkinci ön plana çıkartacağım şey de hakem performansının bu kadar rezil olduğu başka bir derbi olmayabilir. Gerçi bu Baki Mercimekli falan bir Selçuk Dereli yönetimi vardı Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe Beşiktaş arasında. Var kötü yönetimler ama ya bu kadar net bir kötülük var mıydı? Net bir şekilde görmezden gelme. Çok garip şeyler, bunları paylaşacağım. Hakemden başlayayım. Bir kere şöyle bir durum var. Fenerbahçeliler şunu bilmesi lazım. Mehmet Büyükekşi, TFF Başkanı ve bu yönetim olduktan sonra Fenerbahçe'nin rahat rahat engellemelere maruz kalmadan bu yolda yürümesi kolay değil. Yani sezon başından beri olanları görüyoruz. Yani sezon başında olanlar Beşiktaş, son Beşiktaş maçı da dahil ortadayken nasıl algı var? Karagümrük ve Sivas maçındaki pozisyonlar üzerinden Samet'in pozisyonu, işte o penaltı pozisyonu Karagümrük maçında, işte Sivasspor maçında da Osayi'nin Çok nasıl diyeyim, net olmayan pozisyonu. Şimdi o pozisyonlardan başlayayım. Yani onun haricindeki bütün maçlarda Fenerbahçe aleyhine fahiş hatalar var. Ya bu iki maç haricinde, yani algı yapılamayan iki maç. Ki o iki maçta da, yani Karagümrük Sivas maçında da şöyle bir durum var. Karagümrük Fenerbahçe maçında Fenerbahçe zaten penaltısı verilmiyor. Fenerbahçe zaten mağdur ediliyor. Bir Szymański pozisyonu var. Top ceza sahasının içinde olması gerekirken ceza sahasında, yani ceza sahası çizgisinin içerisinde çizgiler şeye dahil. Yani ceza sahası içine dahil. Buna rağmen Fenerbahçe'nin penaltısı verilmiyor ki biliyorsunuz büyük takımlar, büyük olmayan, yani güç olarak söylüyorum, takımlar oynadığında büyük takım için en önemli şey nedir? Bir önce golü bulmak. Golü bulayım ki rakip takım açılsın. Orada Fenerbahçe'nin penaltısı verilmedi. Var devreye girip o pozisyonun cezasının olması lazımdı. Bunu koyduk mu bu tarafa? Karagümrük maçında. Yani o algı yaratılan maçta bile böyle bir durum var. Sonra keza Sivas maçı. Ya Sivasspor maçında yine Fenerbahçe'nin verilmeyen penaltısı var. Fenerbahçe'nin penaltısı var. O çok tartışılan pozisyon da hakemlerin büyük bir çoğunluğu ikiye ayrıldılar. Büyük bir çoğunluğu işte faul dediler. Çünkü pozisyon ceza sahası dışında. Penaltı değil zaten pozisyon. Ceza sahasının dışında. Çünkü o dize darbe, bir darbe falan söz konusu ise ceza sahası dışında ki öncesinde Osayi'nin pozisyona müdahalesi var. Yani ben de pozisyonu defalarca izledim. İki sebeple pozisyonda Osayi'nin müdahalesi olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi topun yönü ve hızı. Özellikle de hızı. Yani Osayi topa müdahale etmese top o kadar hızlanamaz. Birden hızlanıyor. Osayi'nin hamlesinden sonra topun ivmesi değişiyor. Bu birincisi. İkincisi yönü. Kesinlikle ben Osayi'nin orada topa müdahalesi olduğunu düşünüyorum. Pozisyon şey değil. Ama ihtimal bile olsa bir kaşık suda fırtına kopartıyorlar. Mesela şunu çok iyi biliyorlar. Yani federasyon kendilerinde, yönetim kendilerinde, anlatabildim mi? Yani buna rağmen o yapamayacakları bir takım noktalar, sonuçta her şeyi kontrol edemiyorsun. Yani büyük bir çoğu, yani medyayı kontrol ediyorsun, hakemler, federasyon filan ama sonuçta bir şeyleri de göstermeden yapman lazım. O yüzden o gri alanlarda, flu alanlarda sesi çok çıkartıp bütün medyayı ve hakemleri baskı altına almak ve baskı altına almak demişken Ali Palabıyık'ın şeylerini dinlerseniz, açıklamalarını, hakemlerin ne kadar baskı altında kaldıklarını orada görürsünüz. Ne kadar sonuç alıcı bir şey olduğunu görürsünüz. Velhasıl kelam.
Gelelim dünkü maça. Yani bir daha Trabzonspor maçı. Trabzonspor maçında da maç 1-0 iken maç 1-1 olacak. Szymański'nin yani 3 tane şey var. Demin iki maçı söylemiştim. Karagümrük, Sivas. Bir de Trabzonspor maçı var. Trabzonspor maçında da aynı şekilde keza maç 1-0. Szymański'nin çok net, yani ayakkabısının <laughs> delinmesine sebep olan çok net süpürme ve basma. Yani iki tane şeyin olduğu bir penaltı var. Maç 1-1'e gelecek. 1-1'e soyunma odasına gitmek başka, geride gitmek başka vesaire. Yani bağırılan maçlarda olan durumu söylüyorum. Bunun dışında her maçta yani illallah derece kör göze parmak bir şekilde Fenerbahçe aleyhine fahiş hatalar var. Dün de onlardan bir tanesiydi ama derbi tarihinde bu kadar net olduğunu düşünmüyorum. Şimdi maçın pozisyonlarına geçelim. Sonra da maçın analizine geçeceğim. Şimdi Trio diye bir tane program var. Ben izliyorum. 3 tane hakem var. 3 hakem de kendi görüşlerini söylüyorlar pozisyonlarla ilgili. Ben onların görüşlerinden ziyade pozisyonları tek tek izleyebilmek için o programı hep seyrederim. Dünkü Trio programını da seyrettim. <laughs> Yani Necip Uysal. Belli ki Rıza Hoca demiş ki ona, Necip 6 numarada oynayacaksın, sert yap. Fred'e bas, Tadic'e bas, Szymański'ye bas, Crespo'ya bas. Bunları sert bir şekilde yıldır yani. Maçın daha ikinci şeyde kramponla basıyor yani adamın dizine yani yukarıdan böyle çok net bir şekilde şey yapıyor maçın başında. Sonra 4. dakikada keza darbesi var, çekmesi var, Ferdi'yi tutması var, Tadic'e vurması var. Dün tek tek pozisyonlar gösterildi. Necip 9 tane sert müdahale yapmış. Bunların 7'si çok net sarı kart. Necip ne zaman sarı kart gördü? Maçın 90 artı artılarında. Yani sonra defanstaki siyahi oyuncularından bir tanesinin 3 tane sarı kart görmesi lazım. Yani Beşiktaş'ın normal, her şey normal aksa 9 kişi tamamlaması gereken bir maç söz konusu. Bunu bir tarafa bırakalım. İşin bir de şey tarafı var. Kafayı yediğim bir pozisyon var. Dün ben yanımda yeğenlerim falan vardı. Acayip derecede tepki gösterdim. Korktular. <laughs> İki pozisyon peş peşe olunca belli dakikalarda öyle çığırından çıkardı beni yani. Birincisi Dzeko. Alt, yani bir ara pası Dzeko çaprazdan da olsa kaleciyle karşı karşıya kalacak. Beşiktaş'ın defans oyuncusu atladı net bir şekilde şeyi, Dzeko'yu biçti. Hakem ne verdi derseniz Dzeko faul yaptı dedi. Dzeko'nun aleyhine verdi pozisyonu. Kafayı yersin yani. Yani Dzeko o pozisyonu nasıl faul yapabilir ki zaten? Yani el yok mu? Hani genelde bu tip pozisyonlarda şey tutar, çeker, bir şeyler yapar falan. Öyle bir şey de değil. Akıl alır gibi değil. Sonra penaltı pozisyonu. Birinci penaltı pozisyonu. Yani VAR'dan bile daha rahat bir açıya sahip yani hoca. Onun tam gözünün önünde yani. Çok bariz, çok net. Beşiktaş futbolcularının vücut dili ilk anda filan her şey ortada devam ettiriyor. Şey de yani hani baskı olmasa VAR'da da şey yapmayacak yani. O kadar emin ki. Yani kesinlikle ve kesinlikle şu psikolojide çıkmış. Ya talimat alması neticesinde olmuş ya kendi psikolojisi.
Hadi iyi niyetli olalım. Yani kendi psikolojisi bir şekilde algıyla o şekilde olmuş diyelim. Öyle olduğunu düşünmüyorum da. Yani Fenerbahçe maçı kazanmasın kesinlikle. Fenerbahçe burada puan kaybetsin denmiş. Yani bu iki pozisyon açıklaması yok. Yani 7 tane sarı kart görmesi gereken Necip, Beşiktaş'ın defans oyuncusunu işte atması lazım falan. Bunları geçtim. Çok net. Hani bu iki pozisyon. Şaka gibi yani. Görmeme ihtimali falan yok. Yani öyle bir şey değil yani pozisyon. Gözünün önünde. Bile isteye. Şimdi şöyle bir durum var. Fenerbahçe maçı kazandığı için yönetim durmayacak bunun üzerinde. Açıklama yapmayacak işte vesaire. Ama ortada çok rezil bir durum var. Fenerbahçe maçı dün berabere bitirebilirdi. İşten bile değildi yani. Bu kadar üstün oynamasına rağmen. Burada İsmail Hoca ile ilgili de birkaç nokta söyleyeceğim de önce işin hakem bağlamında söyleyeyim. Yani o zaman bağırmanın ne önemi olurdu? Şimdi ya sezon başından beri olanlar ortada. Alanyaspor maçları, Rize maçları işte yani her maçta aleyhimize, yani o 3 tane rakiplerin bağırdığı maçta dahil her maçta aleyhimize fahiş hakem hatası oldu. Çok normal, neden biliyor musun? Daha önce bunu söylemiştim. Yani Mehmet Büyükekşi'nin federasyon başkanı olduğu, bu yönetimin olduğu federasyondan Fenerbahçe'nin maçlarını sağlıklı bir yönetim nasıl bekleyebiliriz ki? Yani Mehmet Büyükekşi'nin federasyon başkanı olması akıl alır gibi değil. İki nedenle. Bir, yani onu tanıyanların söyledikleri yalancısıyım. Hasta Galatasaraylı olduğu söylenir. Aşırı derecede tutkulu bir Galatasaraylı olduğu söylenir. Hatta insanlar da bu yüzden tartıştığı falan bile söylenir. Böyle bir adam olması. Bu arada şunu söyleyeyim. İlla ki bir takımla münasebeti olarak futbolla ilgili olmayanlar federasyon başkanı olmaz. Ama hani itidalle, yani Aziz Yıldırım'ın federasyon başkanı olması gibi. Yani o ayarda, o belli bir tutku oranında bir takıma bağlı olan insanın olması hatalı. Mehmet Ekşi bu ayarda, bu derecede şeyle. Bunun da daha önemli bir, bunu geçtik bir tarafa. Yani ikinci telefonu, birinci telefonu neyse işte yok şoförü, özel kalem müdürü neyse balyoz olan bir adam. Kardeşinin durumu vesaire. Yani ya bu kendi söylemiş olduğu şeyi söylüyoruz. Yani bu duyum muyum değil. Yani böyle bir adamın, böyle bir figürün federasyon başkanı olmasına Fenerbahçe ne olursa olsun itiraz etmedi. Şunu diyemem. Fenerbahçe camiası ve Ali Koç itiraz etti ama yalnız kaldı sonuçta. Yalnız kaldıktan sonra da yapacak bir şey yok. Yani belki diyebilirsiniz ki yani işte hiç ilişki kurması. Bir kere Kulüpler Birliği Başkanı, bir de sonuçta madem oldu yapacak bir şey yok. Belli bir şey real politik anlamda ilişkiyi getirmek zorunda. Ne yapacaksın? Tek başına da kaldın. Tek başınasın zaten Fenerbahçe olarak. Bir şeylerle mücadele etme. Don Kişot'uz yani. Bu ülkenin Don Kişot'uyuz. Her anlamda. 3 Temmuz'da da öyleydi. İşte filan. Her zaman.
Ne yapabilirsin? Mecburen bir şekilde bir real politik bir ilişki oturtmak zorunda kalıyorsun. Ama artık yani yeter arkadaş. Bunun yani artık ne şekilde yapılacaksa bunun önüne alınması lazım. Ben sahadaki senelerdir Fenerbahçe'nin şampiyonlukları çalındı. Hakları çalındı. Artık bir sene daha Fenerbahçeli çocukların umudunu çalmaya kimsenin hakkı yok. Yani dünkü maçın açıklaması yok ya. Dünkü Atilla Karol'un. Pozisyonu var işte bu ikinci sarı direkt kırmızı kart verdiği şeye Beşiktaşlı oyuncuya pozisyonda. Evde 5 kişiydik. Abim, ben ve 3 yeğenim. Üçümüz de farklı yaşlardayız ve üçümüz de aynı anda şu tepkiyi gösterdi. Kesinlikle VAR'dan dönsün. Haksız kırmızı kart. Son adam değil, adam var. Hepimiz, beşimiz de farklı yaş gruplarında ortaokul, lise, işte üniversite yeni mezun. Ben 42 yaşında, abim 53 yaşında. Farklı yaş gruplarında 5 Fenerbahçeli de aynı. Başka bir taraftar tininin, ruhunun buna bu şekilde bu saflıkla cevap verebileceğini düşünmüyorum. Zaten böyle olduğumuz için de bu düzenin parçası olamıyoruz vesaire. Orada da neden Atilla Karaoğlan'a şey verdi? O kadar bariz saçmaladı ki, yani niyetini o kadar belli etti ki orada hani durumu toparlama, dengeleme psikolojisiyle yaptığını düşünüyorum yani. Velhasıl kelam. VAR protokolde devreye girmemesi gerekiyormuş sanırım o pozisyon ama girmiş, iyi de olmuş 11-11. Yoksa düşünemiyorum. Malum camianın algı için kurulmuş şeylerinin adreslerinin yapacağı algıları vesaire. Yani dediğim gibi Fenerbahçe yönetimi bu tip zamanlarda yani kazansa da yapılması lazım. Yani çok sert konuşması lazım. Yani Fenerbahçe taraftarından yönetimine aşırı derecede sert. Aşırı derecede sert olma. Her yerde, sokakta, yönetim işte bazında, lobi seviyesinde her yerde. Her şeyi yapması lazım. Yeter artık. Senelerdir Fenerbahçeli çocukların umudunu, Fenerbahçe'nin geleceğini çalıyorlar. Bu sene buna izin verilemez artık. Gelelim işin sağ kısmına. Şimdi maçın 11'ini değerlendirmiştim maçtan önce. Ben Crespo kararına katılmadığımı söylemiştim. Ben olsam demiştim. Yani Crespo'nun oynadığı yerde İsmail Yüksek'e, Samet'in olduğu yerde Oosterwolde oynatırım. Oosterwolde daha çabuk bir adam, daha fundamental kuvvetli vesaire. Bir de Samet'in özgüveni de çok yitirdiği için hata yapmaya meyilli olduğunu söylemiştim. Samet konusunda bir şey diyemem ama Crespo'nun ikinci yarı iyi top oynamasına rağmen ben İsmail'in daha iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bir kere en büyük avantajı bacakları uzun ve çok rahat top kapıyor. Mesela Chamberlain olsun, oyunda olduğu sürece Gedson olsun, Necip olsun birçok pozisyonda eşlik ettiğini Ayağını sokup topu alamadığını gördüm. Yani bu da Beşiktaş'ın atağa kalkmasına sebep oldu. İsmail bunu engelliyordu. Bir kere en büyük farkı bu. İkincisi Crespo'da beğenmemiş olduğum bir şey var. Crespo bir şekilde topu alsa da, yani rakipten avantaj sağlasa da, rakibin önüne geçse de rakibi arıyor. İşte ona dokunup yere düşmeye falan kendini atmaya çalışıyor. Gereksiz bir işte ayakta kalma konusunda problemi var şeyin. Gereksiz bir yere atma şeyi var. Bu da başa bela açabilir. Bu yüzden de Crespo'dan İsmail'i şey yapıyorum, tercih ediyorum. Yani İsmail Hoca Nordsjælland maçının faturasını İsmail Yüksek'e kesmiş gibi, kızmış gibi gözüküyor. Eğer ki sadece bununla ilgiliyse, yani performansla ilgiliyse sonuçta İsmail o bölgenin oyuncusu değil. Ha bir profesyonel aykırı hareket yapmışsa, hocaya karşı gelmişse o tarafını bilmem ki zannetmiyorum. O yüzden hocam uzun vadede kesinlikle İsmail Yüksek'e devam etmelisin. Dün İsmail Yüksek girdikten sonra yine de hani şey yanında partneri Fred olmamasına rağmen yine bir iki top kaptı falan, o demin saymış olduğum özellikleri gösterdi. Bu bir tarafa. İkincisi gelelim maç içerisindeki akışta İsmail Hoca'nın şey yapmadıklarına. Bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle çok geç oyuncu değişikliği yaptı. Yani bence 60'ların başında yapmalıydı. Hadi geçtim onu. 63'te golü bulduk. 2-1'i yakaladık. Kesinlikle hemen 2 dakika sonra falan şeyi yapıp oyuncu değişikliğini yapıp 65. 66. dakikada biz 3-1'i çok daha rahat yani 72-71'de falan bulurduk. Yani ne yapardık? İsmail'i atardım orta sahaya. Bir de kanatlara Cengiz değil. Daha kolay kaleye inmek için King veya Emre Mor. Ben mesela King'i çok beğeniyorum. Sonradan oyuna girdiğinde hep katkı yapıyor. Kaleye çok iniyor. İşte fuleli, güçlü bir oyuncu. Sakatlık sorunu olması 10 numara bir oyuncu. Hatta 11'de bile değerlendiririm. Ben King'i çok beğeniyorum ama işte sakatlık problemi var. Serdar Aziz gibi biraz. Velhasıl yani tabii güvenilmez yani üstüne şey yapılmaz. Yani o King en fazla işte şey 7. 2. oyuncu, 3. olarak oyuncu olarak değerlendirecek bir oyuncu. Bu sakatlık durumundan dolayı, kalitesinden dolayı değil. Dediğim gibi King'i atardım ve İsmail'i atardım. Ve kesinlikle bu iki hamle bize 3-1'i çok daha erken yakalamamıza sebep oldu. İkinci konu kesinlikle şeye müdahale ederdim. İkinci penaltıya. Şeyin Dzeko'nun atmasını sağlardım. Tadic'in değil, Dzeko'nun atmasını sağlardım. Dzeko da net bir penaltıcı. Bir tane penaltı attı. Çok da iyi attı yani. O yüzden ilk de penaltı atmış. İlk penaltı atmış bir dezavantaj sağlar. Çünkü işte aynı köşeye mi atayım, diğer köşeye mi atayım? Şeyin oyuncunun kafasına bir takım şeyler sokar. Problemler sokar. Bir de yani Tadic de penaltı atarken yani biraz böyle gevşek sanki yani davranıyor. Çok belli ediyor sanki vuracağı köşeleri falan. Vesaire bunları söyleyebilirim İsmail Hoca ile ilgili. Yani başımıza iş açabilirdi. Hocam bu kadar geç kalma. Çok bariz bağırdı yani. Kaleye daha çok inmen lazım. Beşiktaş gelemiyor. Arkada boşalan özellikle beklerin olduğu bölgelerden çok fazla Müsait pozisyon veriyor. O yüzden hocam King'i kesinlikle atmalıydın. Yani bu veya Emre Mor'u atmalıydın. Cengiz değildi oyuncu. Ve orta sahayı İsmail'e koymalıydın. Yani maç 2-1. Penaltı da kaçırdın. Her halükarda maç 2-2'ye gelebilirdi. Ya bu kadar kötü oynayan Beşiktaş'a 2-2 olmak yani akıl alır gibi olmazdı. Çok büyük eleştiri alırdın yani hocam. Yani birçok şey engellerdi. Bundan sonraki maçlarda da çok negatif engellerdi. Galatasaray maçına çok kötü bir havada çıkmamızı sağlardı vesaire. Yani bu riske girmemeliydin. Bunu yapma hocam. Bu şeyin dışında, maçın dışında da hocam şey yani bu maç içerisinde müdahalelere geç kaldığın gibi bir takım şöyle eksikler de görüyorum senden hocam. Bu işte oyuncu sakatlandığında B planı ve C planı. Çok iyi bir A şeyim var. A planım var. Nedir o A planındaki iki önemli şey? Daha önce bunları söylemiştim. Topu geri kazanma süresinin çok iyi. Yani bu da yerleşimle ilgili, presle ilgili. Bu birinci Fenerbahçe oyunun iyi sebebi. İkincisi de örgü yaparak hep beraber şeye çıkmanız. Bekler, işte orta saha vesaire hep beraber örgü yaparak zaten birkaç oyuncunun ayağına bu örgü yaparak olmadan hep beraber hücuma çıkılmaz. Alanı doğru tutmak, stoperlerin konumu vesaire bir takım yapmış olduğun A planda taktiksel anlamda doğru şeyler var ama yani işler farklı bir noktada olduğunda işte kadroda aynı oyuncu olmadan yani B planı yapma, pratik zekalılık konusundan bir takım dezavantajlar sergiliyorsun. Bu maçı okumak ve maç hamlesi bağlamından hareketle bunu söylüyorum. Bunun dışında daha ne olsun da İsmail Hoca şey diyebilir yani bütün puanların 5 puan haricinde hepsini topladık vesaire. Bunda da 5 puan da sakatlık döneminde bir tanesini Trabzonspor'a, bir tanesini Adana Demirspor'a kaybettik dese haklısın hocam derim ama sonuç itibariyle daha iyi gitmemiz için bu sene bizim için olmazsa olmaz bir sene. Kesinlikle şampiyon olmamız gereken bir sene olduğumuz için daha iyi gitmemiz için yapıyorum bu eleştirileri. Umarım bir şekilde birilerine ulaşır. Onlar da sana söyler. Eleştiriden zarar gelmez hocam. Daha iyiye gitmek için yani. Bozgunculuk yapmak için, fitne çıkarmak için eleştiriden bahsetmiyorum. Daha iyiye gitmek için eleştiriden bahsediyorum. Umarım sen de bunları görür ve Fenerbahçe'nin bu sene şampiyonluğu net bir şekilde almasını sağlarsın. Hep birlikte seviniriz umarım. Hafta içi önemli maç var. Umarım orada da galip gelip umarım da şansımız yaver gider. Grup lideri olarak çıkarız ki bir maç, iki maç eksik oynayalım. Her şey Fenerbahçe için güzel olsun. Herkese iyi akşamlar.